Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl videonun sonunda kendi simgenizi koyup böyle abone ol butonu koyup yanına da video falan video önermeyi göstereceğim ve bu programsızdır arkadaşlar. Hem de çok kolay. Şimdi ilk önce Google'ımızı açalım. Ben bu Google açılırken ve videoyu durdurup geliyorum. Mesaj gelmiş. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi YouTube'a girelim. Çok pis kasıyor. Tabi alışmadı. Heh. Şimdi arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Şuraya basıyoruz. Basalım. İçerik oluşturucu stüdyosuna basıyoruz. Bir içerik oluşturucu stüdyosuna basıyoruz. Sonra video yöneticisi diyoruz. Burada videolarım var. Mesela şunu ekleyelim. Ne yaş? Şunu ekleyelim aynen. Şimdi buraya basıyoruz. Sonra ses. Ses eklemeyeceğiz arkadaşlar. Yani ses yerine basıp buradan nerede? Buraya basıyoruz. Buraya basıyoruz. İşte. Geldi arkadaşlar. Evet. Sona gelelim. Şurada son yerine. Buraya sizi son yerine getirir. Son yerine getirmemiz gerekiyor. Mesela buraya. Öğe ekleye basıyoruz. Buradan kanalımıza abone oluştur diyoruz. Ve böyle geliyor. Şunu böyle çekebiliyoruz. Ben tam ortaya yapıyorum. Sonra öğe ekle. Video oynatma listesi. Ve oluştur. En son yükleme. Ben böyle yapıyorum. En son yüklememi gösteriyor bu. Bir tane daha öğe ekliyorum. Buradan öğe oluştur diyorum.
Ve buradan kaydete basıyorum. Tabi burada böyle gözüküyor ama şimdi bastıktan sonra tüm değişiklikler kaydedildi der. Sonra buradan geriye gidiyoruz. Kendim kanalıma gireyim. YouTube /channel. Kendi kanalıma bir gireyim. Şimdi arkadaşlar şuraya girelim. Ve sona bakalım. Değişmiş mi? Şimdi gelelim buraya.
Çünkü bu videoyu çektim ve YouTube'a attım. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun.
Geldi.
Hepinizi çok seviyorum ve
Burası benim işte gördüğünüz üzere geldi.
bay bay.
O zaman arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.